Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü yayın konuğum Madam Marika. Sevgili arkadaşlar, geçen hafta yaptığımız videoyla bütün Türkiye'yi sallamıştı. Özellikle Seren Serengil için dijital motor tanımlamasıyla internette en çok aranan terimler arasına girdi. Türkiye'de ve dünyada internet literatürüne yeni bir isim kazandırdı. Dijital motor ismiyle gerçekten literatüre çok önemli bir katkıda bulundu Madam Marika. Bugün yine Madam Marika ile Seren Serengil, Arto, Selin Ciğerci ve Deniz Akkaya hakkında konuşacağız. Çok çarpıcı açıklamalar yapacak bizlere. Hemen sözü Madam Marika'ya bırakıyorum. Madam Marika, yayınıma hoş geldin.
Merhaba, merhaba, merhaba. Evet efendim.
Hemen seni şöyle çekelim. Bugün çok şıksın yine. Harika gözüküyorsun.
Gördüğünüz gibi bugün Madame Simpson oldum. Çizgi film kahramanı.
<laughs> Madam Simpson.
Seyrediyorsunuz. Bakın Madame Simpson, evet. Efendim.
Şimdi geçen hafta bu yaptığın açıklamalar Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü Madam Marika. Özellikle Seren Serengil için yaptığın dijital motor tanımlamasına halkımız çok büyük rağbet gösterdi. İnternette en çok aranan terim oldu. Şimdi yeni gelişmeler var.
Evet.
Seren Serengil, Selin Ciğerci, Deniz Akkaya cephesi.
Deniz Akkaya, Arto.
Evet, hemen sözü sana bırakıyorum Arto konusunda.
Evet. Şimdi efendim Deniz Akkaya'nın son videosu da seyrettim. Diyor ki şimdi Deniz Akkaya. Şimdi Avrupa'da biliyorsunuz, Amerika'da eşcinsel evlilikler serbest. Yani evlat edinebiliyorlar. Şimdi Deniz Akkaya takmış. Tamam mı? Ciğerci sen anne olamazsın. Sen evlat edinemezsin. Senden iyi anne olmaz. Okulda çocuğuna demezler mi? Yani Seren şeyin ciğercinin evlat edindiği çocuğa dermişler ki okulda senin iki tane baban var. Burada hakaret ediyorsun. Selin Ciğerci'nin cinsel kimliğine dalga geçiyorsun. Okulda iki baban var diye dermiş çocuklar. Senin kızının babası yok, ne olacak? En azından onun iki tane babası olur. Seren bu ciğerciye hakaret eden, ciğerciye dalga geçenler eski orospular. Hepsi kıskanıyorlar. Çünkü inanın ciğerci, bak ciğerciyle samimiyetim yok ama Kim Kardashian gibi çok güzel, yüzü güzel, gözü güzel, vücudu güzel, akıllı. Yani Türkiye'deki transseksüel ve travesti kavramını olumlu bir şekilde etkileyen bir iş kadını. Oturmuşsunuz, dalga geçiyorsunuz. Diyor ki sonra Deniz Akkaya. Hani dedi ya işte okulda senin evlat edindiğin çocuğa derler ki senin iki tane baban var. Bir aynaya bakar mısın? Bir de Selin Ciğerci'ye bak. Babaya benzer bir hali var mı? Sen burada cinsel kimlikte dalga geçiyorsun bir. Sonra senin kızına demezler mi o zaman? O memesi açık şeylerin var, videoların var ya, o memeleri hoplatıyorsun.
Çırılçıplak, sütyen falan yok. Senin kız da demezler mi? Senin kızına, senin anan orospu mu diye. Böyle terbiyesizlik yapmayın. Eğer dinime küfreden Müslüman olsa anlayacağım da eski orospular, eski kaşarlar, eski motorlar. Şimdi dijital motorlar var biliyorsun. Geçen bir arkadaşım diyor ki internetten de şu kadar para kazandım diyor. Ne yaptın kızım dedim. Dijital motorluk yaptım abla diyor. Oramı açtım, buramı açtım. Hesabıma para yat. Şimdi artık sanal orospuluk moda biliyorsunuz.
Vay be, sana orası moda.
Efendime söyle ama ben namuslu kadınım. Asla vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Bakın kaç yaşıma geldi kız olan kızım bakireyim. Bak bana orospu demeyin, ben bekaret. Bende rapor var. Kızlık raporumu getirir, gözünüze sokarım. Ben namuslu bir kadınım. Bakın ondan sonra efendime söyleyeyim, Ricky Martin mesela bir erkek de evli biliyorsunuz. Evlatlık edindi. Şimdi Ricky Martin'in çocukları, Ricky Martin'in çocuklarına okulda senin iki tane baban var deseler ne olur? İki tane babası olması hiç babası olmamasından daha iyidir. Önce sen kızına bir baba bul.
Şimdi
Motor Deniz diyorum.
evet.
Ay sus, daha bitirmedim. Sonra efendime söyleyeyim bu Deniz, Deniz bakın sen efsane bir modeldin, efsane bir mankendin.
Tamam.
Niçin böyle son zamanlarda mahalle karısı gibisin ya?
Gündeme gelmek için.
Bak ben seni defilelerde seyrettim. Deniz'i severdim, o güzel gözlerin, o sahnedeki duruş şeyini, podyumdaki duruşunu. Deniz sen kendini böyle ucuz ucuz polemiklere girerek o kariyerini var ya, o hayranlarını var ya kaybettin diyorum. Ben ya Deniz var ya gay barlardan çıkmazdı yemin ediyorum. Bu hengame orada burada Deniz'in etrafında, Deniz Akkaya'nın etrafında böyle bir gay grup. Onlarla dolaşırdın. O zaman çok seviyordun, gayler sana yardım ediyor diye. O zaman bayılıyordun gay. Şimdi bir gay düşmanı oldun. Ondan sonra yok burası Hollanda mıymış? Burası bilmem ne miymiş? Eski orospular. Gücüme giden nedir biliyor musun Şener? Hani Diyanet İşleri Bakanı Ali Erbaş konusu, onun işi bu. Ulan eski orospusunuz siz. Size mi kaldı lan namus bekçiliği yapmak? Size mi kaldı? Bir kere tüküreceğim dur. Ay pardon. <laughs>
Ya bana da tükürüyorsun. Madam Marika, o tükürüklerin yarısı da bana geldi ya, yemin ediyorum. Dur tükürme.
Ama bunlar kaşınıyor. Sonra Seren Serengil oturmuş böyle.
Ha. Bir şey soracağım. Şimdi Seren Serengil ve Arto'da sırf prim yapmak için, gündeme gelmek için, programlar çok izlensin diye.
Bir karı dururken beni niye almıyorlar?
Şimdi Madam Marika, biliyorsun Seren Serengil, Arto sırf programına böyle çok izlensin diye.
İzleniyordu ama reyting alıyor.
Evet, Selin Ciğerci konusunu işliyorlar. İşte Deniz Akkaya son olarak konuk aldılar. Arto ve Seren Serengil için neler söyleyeceksin?
Hayatım şimdi bu işler hep reyting için oluyor biliyorsun.
Ondan reyting almak için bunlar şimdi biliyorsun Seren Serengil'le Deniz Akkaya birbirlerine düştüler. Program yapıyorlardı. Birbirleriyle küstüler. Mahkemelik oldular. Birbirlerinin ağzına sıçtılar. Kısacası inceleyin bakın, çok kötü mahkemelik oldu. Ondan sonra oturmuşlar. Benim Selin Ciğerci kızımı birlikte yok efendim burası Hollanda mıymış, burada işte olur muymuş, yok efendim Selin Ciğerci evlat edinemezmiş, efendim Selin Ciğerci'nin babası efendim okulda derlermiş ki Selin Ciğerci'nin devlet ettiği çocuk, senin iki tane baban var, olan iki tane babası nasıl oluyor? Selin Ciğerci'ye bir bak, bir de kendine bak. Selin Ciğerci bebek gibi bir kadın, 100 kere söyledim. Transseksüel eşcinsel değildir. Onların önünde bir fazlalıkları var. Onu da tıp hallediyor. Bebek gibi kadın oluyorlar. Siz bunların cinsel kimliğiyle uğraşmayın. Ne iki yüzlüsünüz ya? Bülent Ersoy doğuştan kadın. Sisi doğuştan kadın. Onlar divam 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 divam. Sisi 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 kanki kanki. Kıskançlıktan kudurdunuz. Çünkü şu anda Selin Ciğer çok muazzam paralar kazanıyor. Kocası yakışıklı, ekstra bir sevgilisi de var. Kadının sevgilisi güzel. Sonra sana ne? Seks hayatından isterse grup yapar, isterse tost yaptırır kendini. <laughs> Sana mı kaldı tutup da efendime söyleyeyim uğraşıyorsunuz benim güzel kızımla?
Seren Serengil için çok uğraşıyor. Ne diyorsun?
Seren Serengil tatminsiz karı. Seren Serengil zamanında Gülben Ergen'e aşıktı.
Hı?
Aynı yatakta yatıyorlardı. Anası bastı bunları. Gülben Ergen Seren Serengil'i terk etti diye. Bakın Gülben Ergen'e olan düşmanlığı var ya Seren Serengil'in.
Nereden geliyor?
Niçin biliyor musunuz?
Hı?
Çünkü bakın ben çok iyi biliyorum. Ben bu çevredeyim biliyorsun.
Evet biliyorum.
Çünkü Seren Serengil Gülben Ergen'e aşıktı. Ve Gülben Ergen bunu terk etti diye şeftali acısı var.
Vay be.
Şeftali diyeyim artık, fazla şey yapma. Yani kutusunun acısı var.
Anladım.
Onun için bu kadar.
Hmm.
Sen bir Gülben Ergen olabilir misin be Seren? Sen annenin kuklasısın. Erkekler elinde tutamıyorsun. Kendini gerdire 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 gerdire. Alın yazın var ya, alın yazın ensende. Vallahi kız gülme Şener.
<laughs> Ama çok komik.
Alın yazısı ensesinde, yakında götüne inecek alın yazısı.
Evet.
Gerdire gerdire.
Evet. Peki
Ondan sonra bunlar namus bekçiliği yapıyorlar. Asıl namus bekçisi benim, ben. Ben ne diyorum? Vermeyin kızlar diyorum. Evleninceye kadar bekaretinizi koruyun. Bakın ben hala bakireyim. Evet bak 60 yaşına geldim hala kız olan kızım.
öyle mi? Vay be.
Aa, elim erkek eli.
Kızlara da vermeyin diyorsun yani.
Aa, elim erkek eli değmedi.
O zaman vermeyin vermeyin diyelim. Ver.
Üstüme erkek sinek konmadı. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Koruyup gitse de vermeyeceğim. Namuslu kalacağım bebeğim. Belki öbür dünyada ne olur?
Bir huri kızı olurum. Huri! Huri!
Evet, bir huri kız olarak.
Ama bana Nuri lazım, Nuri.
<laughs>
Evet. Sor bebeğim.
Evet, şimdi Arto için neler söyleyeceksin? O da oraya çıkmış programda ona buna verip veriştiriyor.
Ay, Arto var ya, bakın ben şimdi komedyenim biliyorsunuz. Ben İngilizce öğretmeniyken Arto'nun doldurduğu barları biliyorum. Nasıl dolduruyordu biliyor musun?
Nasıl?
Zengin iş adamlarını çağırıyordu. Orospuları çağırıyordu, motorları. Bütün İstanbul'un en güzel motorları, orospuları, mankenleri, şunları bunları Arto'nun şeyinde, sahnesinde. O iş adamlarını da çağırıyordu. Yani buna ne deniyor bilmiyorum. Yani böyle bir kadınla bir erkeğe fanfini finfon yaptıran, fanfini finfon yaptıran toplara ne deniyor? Ben bunu söyleyeyim. Şimdi pezevenk desem mahkemeye verebilir. Ama öyle topluyordu zaten. Bu barlar nasıl doluyor biliyor musunuz? Çevreniz olacak. Orospuları çağıracaksınız, iş adamlarını çağıracaksınız. Onlara fanfini finfon. Ne oldu? Star.
Hemen seni şöyle, şöyle çekiyoruz. Yakın plan bir saniye.
Evet. Ondan sonra ahlak bekçisi. Bana bakın. Ahlak bekçiliği yapacak en son kişi Seren Serengil dijital motoru. Deniz Akkaya eski model, top model parçası. Ondan sonra bu Arto denilen topi top. Topi top. Arto sen topsun. Senin o... Ay konuşmayayım Şener, sana bir söyleyeyim mi? Arto var ya, Arto'dan üstünden geçenler ve Arto'nun var ya üstünden geçenler 3. Boğaz Köprüsü gibi oldu. Ondan sonra çıkmış Arto. Ne diyor Selen Ciğerci için? Şey için ciğerci. Ay, adı Hasan mı? Okan mı? Adı Hasan mıydı? Okan mıydı? Mustafa mıydı? Ahmet mi? Sana ne lan? İbne. <laughs>
Ya bana da tükürüyorsun bugün. Ben de çok nasiplerin tükürüklerinden. Artık yayınımızın sonuna geldik. Vallahi Madam Marika yayınımızı kapatıyoruz. Dur seni şöyle yakın plan bir çekeyim. Bugün Simpson şapkasını giymişsin. Böyle. Artık yayınımızı bitiriyoruz.
Ay, bir de bir şey söyleyeceğim.
Buradan sevenler söyle öyle bitirelim.
Şimdi bakın, ben İngilizce öğretmeniyim. Kolejde hocalık yapıyorum. Herkes biliyor. Ben komedyenim. Beni hiçbir davet etmez. Doğru söyleyen dokuz köyden kovulur. Hayatım boyunca ben hep kendi mücadelemle bir şeyler yapıyorum. Bak sokakta biraz sonra önce şarkı söyledim.
Hı?
Allah'ıma çok şükür namusumla paramı kazandım. İnsanlar seviyorlar beni. Ancak senin en son Ajdar'ı da aldılar. Tam oldu. Program program değil. Artık ne diyeyim? Nasıl bir beyaz TV'sin sen?
Topi top geçirdi sanki.
Bir de lan beyaz TV diyoruz, muhafazakar kanal. Nerede ipne, nerede orospu, nerede kahpe, nerede ruh hastası var? Bir ben eksiğim, beni de alın. Al beni de, beni de.
Seni de yakında alırlar. Seni de yakında alırlar programa.
Alkış gel kız, alkışlı burada alkışlı.
Evet, alkışlıyoruz böyle.
Ah bir daha alkış çekiyor.
Alkışlayalım, alkışlayalım.
Ay alkış yaklaşık, alkış, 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 alkış çocuğum.
Alkışlayalım, alkışlayalım arkadaşlar.
Alkış da bebeğim. Bak haydi alkış, alkış.
Eyvallah, eyvallah. Alkışla.
Aa, kocam da gelmiş, kocamı çek.
<laughs> Evet, evet, tamam.
Bu da kocam olur.
Dur.
Kocacığım niçin eve gelmedin bebeğim?
Dur.
Evet, artık yayınımızın sonuna geldik Madam Marika. Bitiriyoruz. Gerçekten çok yayın süremizi açtık. Sevenlerin, hayranlarına neler söyleyeceksin? Yayınımızı öyle kapatalım.
Beni sevmeye devam edin bebeğim.
Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz Madam Marika'ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.